Anne der elimi tutardı, beni gezdirirdi.
Say canım benim.
Kapımı açardı, anne derdi. Birinde gelmezse birinde gelir beni bakardı. Olmadı niye?
Hadi bismillah. Gel kızım. Selamünaleyküm. Nasılsın?
Çok şükür Allah'a.
Dur bakayım canım benim.
Hamdolsun, hamdolsun.
Gel.
Şöyle oturun buyurun.
Fatma abla hiç mi görmüyorsun?
Heh. Ben işte biraz görüyordum. Bu, ama seni göreyim renk olarak bilemiyorum.
Şu- Yani beni, beni görüyor musun? Şu anda beni görüyorsun.
Seni görüyorum.
Ama seçemiyorsun.
Yok, seçemiyorum.
Yüzümü görüyorsun, seçemiyorsun.
Görüyorum, seçemiyorum.
Bu zor mu oluyor? Zor mu geliyor sana bu?
Doğuştan olduğum için, hiçbir yeri görmediğim için şurayı da görüyordum da görmüyorum demiyorum yani. Tabii ki zor.
Zor.
Zor, tabii ki zor. E, Her şey zor, göz daha zor.
Her şey zor.
Her şey zor, göz daha zor.
Göz daha zor.
Evet, göz daha zor.
Eşin rahmetli mi oldu?
İki sene olacak bir ay sonra.
İki sene oldu.
Evet.
Kaç para kira burası?
Beş.
Beş bin lira.
Hı.
Peki nasıl ödüyorsun?
Adamın bir yarım maaşını alıyorum. Eşimin.
Ee, e, ne kalıyor sana?
Bir buçuk.
Ondan geçiniyorsun.
Evet.
Yemeğini nasıl yapıyorsun Fatma teyze?
Yemeğimi mi? Şimdi alıştım, alışkın olduğum yerde yapıyorum. Benim bu sağ gözüm kapandı. Doktorlara gittim, zar geldi dediler nakil olacaksın, olmuyor. Hepten kapandı bu gözüm. Ondan sonra nakil olduk. Adamdan sonra ama çok şey oldum biliyor musun? Göremeyeyim artık fazla. Ama alışkınım, işimi yapıyorum. Kendim bıraktığım şeyi buluyorum. Kendim bıraktım, kendim buluyorum.
Ay benim güzel annem, oy.
Eh,
Anne, ka- yaş kaç oldu?
48'liyim yani.
Bir dakika. Memleket neresi ki?
Giresun.
Giresun.
Evet.
Sen buraya annenle babanla mı geldin?
Annem babam yok benim. Ben buraya gezmeye gelmiştim. Akraba ablam vardı mesela.
Nasıl gezmeye gelmiştin?
Ablamın yanına gelmiştim.
He.
Öyle bile.
Buraya geldin bir daha da gitmedin.
Yok daha yetmedim.
Bu kocan nereliydi?
Bayburtlu.
Bayburtlu.
Evet.
İyi bir insanmış galiba herhalde.
Eğit.
He?
Allah rahmet etsin. Eğit. Mekanı cennet olsun.
Gidiyor musun mezarlığına?
Birini bulursam gidiyor. Tek gidemiyor.
Nasıl birini bulsan derken?
Yani yanıma bir komşu bulursam, bir, birini bulursam. Öleli iki sene.
İki sene oldu.
İki sene.
İki sene içinde gittin mi?
Yetmez miyim? Çok gidiyorum, Kur'an okuyorum.
Öyle mi?
Tabii ki.
Kaç aydan beri gitmiyorsun şu anda?
Bir ay vardır.
Bir aya. O seni soruyordur şu anda niye gelmiyor diye.
Hmm, bir ay. Soruysa e, o gelsin benim yanıma.
O seni bekliyor.
Geliyor, geliyor. O geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor mu? Görüyor musun bunu?
Görüyor.
Hadi be.
Hı, geliyor, görüyor.
Rüyanda görüyor musun?
Görüyor.
Görüyorum, geliyor. Adam gitti, ben hepten kaybetti. Ey gidi ben bu kapıları adamdan sonra şaşırdım şaşırdım. Acaba hangi kapıdan gireceğim diye şaşırıyordum. Evim nerede diye acaba nerede? Ne kadar zor biliyor musun? Ne kadar zor. Çok. Tek yalnızlık Allah'a mahsus. Ama ne yapayım? Kaderimmiş. Arı yazılmış.
Niye üzülüyorsun?
Gece gündüz böyle ağlayayım.
He?
Gece gündüz ağlayayım. Gece gündüz ağlayayım. Hiçbir şey olmasaydı da dursaydı diyeyim. O zaman diyordum. Şunun yok, bunun yok. Bir evin olsaydı da otursaydık, taşınamayayım, gidemeyeyim, yapamayayım diyordum da. Şimdi de diyeyim ki hiçbir şey olmazsa bir tek onun sesi olsaydı evde. Bir tek o olsaydı.
Merve senin kızın. Merve evet.
Bu Merve mi?
Merve.
Merve bu
Merve bu. Senden bundan sonra bu
benim Merve'm var bana yemek getirir.
Heh. Bundan sonra Merve seninle ilgilenecek.
Benimle ilgilenecek mi?
Tamam.
İnşallah.
Tamam canım benim.
İnşallah ilgilenir.
Her türlü kavlusundan tut, bilmem nesine kadar bütün ihtiyaçlarım onun içinde.
Tamam. Tamam.
Ha, e, çarşaflarım var, çarşaflarım var orada.
Var mı?
Var.
E, Allah razı olsun.
Ha, çarşaflarım var. Nevre, nevresimlerim var.
Getirmişsiniz tamam. Tamam.
Tamam mı canım benim?
Tamam, tamam, tamam.
Yetişemediğin yerde sana senin dernek sana yardımcı olacak inşallah.
İnşallah.
Tamam.
İnşallah, inşallah.
Tamam bir tanem.
İnşallah.